Merhaba arkadaşlar. Okullarda yaşanan gelişmeler, önemli gelişmeler ve son dakika gelişmeleri tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bilgilendirmeler için hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Peki yaşanan gelişmeler nelerdir? Hemen aktaralım sizlere. Okullarda önemli bir gelişme var. Bunlardan biri ise maymun çiçeği virüsü. Peki nedir bu maymun çiçeği virüsü? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca herhangi bir salgına neden olmayacağını belirtti yaptığı açıklamalarda. Ama bu şu anlama gelmiyor. Kesin olarak bir salgın olmaz vesaire, daha kötüsü olmaz anlamına gelmiyor. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü ve uzmanlar bu konuda uyarıyor. Yeni bir salgına dönüşmesinden endişeliyiz diyor Dünya Sağlık Örgütü. O nedenle bu durum kritik aslına baktığımızda. Bunlardan biri de sınıfta kalma. Zaten sizlere de belirtiyoruz sınıfta kalma olayını ama yine hemen kısaca özet geçelim. Sınıfta kalma kaldırılabilme ihtimali var ama altını çiziyorum, bu bir ihtimal. Yani kesin olarak kaldırılır veya kaldırılmaz demiyoruz. Ee, sadece bir ihtimal. O nedenle devamsızlıklarınızı ve sınav notlarınıza çok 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 dikkat edin. Bu hafta itibariyle birçok öğrencinin sınavları başlıyor. O nedenle bu sınavlara gerçekten çok dikkat etmelisiniz. Ve bir diğer yaşanan gelişme, önümüzdeki sene yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında okulların, e, yeni değişiklikler ile başlaması bekleniyor. Bunlardan biri yeni dersler, daha doğrusu ortaokullar için yeni bir ders ve, e, bununla birlikte aslına baktığımızda matematik, e, problemi ve Metaverse, yani, e, bu Metaverse falan vesaire bunlar artıyor gitgide, sayıları da artıyor. Yani birçok okula yapılmaya başlanıyor. O nedenle önümüzdeki senelerde daha farklı bir eğitim, öğretim olabilir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.